Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda limonu tekrar göstereceğim. Çalışmayı da her sırada farklı renk kullanarak yapacağım. Hadi başlayalım. İlk öncelikle iğneye 4 tane mor kum boncuk alarak başlıyorum. Düğüm atıyorum. Kalan ucu kesiyorum. Çakmakla yakıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Şimdi renk değiştireceğim. Sarı kum boncuk kullanacağım. İğneye 4 tane sarı kum boncuk alıyorum. Son battığım mor kum boncuğa ve yanındaki kum boncuğa batıyorum. Yani 2 mor kum boncuğa batıyorum. Şimdi iğneye 3 tane sarı kum boncuk alıyorum. Bir sarı, 2 mor kum boncuğa batıyorum.
Tekrardan iğneye 3 tane sarı kum boncuk alıyorum. Şimdi bir sarı bir mor boncuğa batıyorum. Misinam bu kısımda. Misinanın olduğu yere geldim. Ama durmuyorum. İğneyi ilerletiyorum. Yanındaki bir mor bir sarı kum boncuğa batıyorum. Şimdi sıktığımda yuvarlanıyor. Bu kısım şimdi 3 kum boncuklu. Yan taraflarına baktığımızda 5 kum boncuklu. Şimdi bu kısımda da eksik olan 2 kum boncuğu yerleştirmem gerekiyor. İğneye 2 tane sarı kum boncuk alıyorum. Misinanın çıktığı boncuk bu. Yanındaki bir sarı, bir mor, bir sarı kum boncuğa batıyorum. Tekrar aynı boncuğa gelmiş oluyorum. Bakın kendisi yuvarlanıyor. Şimdi iğneyi ilerleteceğim. Bir sarı kum boncuğa daha batıyorum.
Bu sırada turuncu boncuk kullanacağım. İğneye 3 tane turuncu kum boncuk alıyorum. Son battığım sarı kum boncuğa tekrar batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir sarı kum boncuğa daha batıyorum. Şimdi iğneye 2 tane turuncu kum boncuk alıyorum. Bir turuncu, iki sarı kum boncuğa batıyorum. Tekrardan 2 tane turuncu kum boncuk alıyorum. Bir turuncu, iki sarı kum boncuğa batıyorum. Devam edip aynı işlemi tekrarlıyorum.
Şimdi son iki tane sarı kum boncuk kaldı. Misinamda gösterdiğim sarı kum boncuktan çıkıyor. Şimdi iğneye iki tane turuncu kum boncuk alıyorum. Bu kısımda birleştirmeyi yapmamız için bir turuncu, iki sarı, bir turuncu kum boncuğa batıyorum. Son iki aldığım turuncu kum boncuk yerine yerleşti. Şimdi gösterdiğim yeri de tamamlamam gerekiyor. Bakın bir kum boncuk eksik. İğneye bir tane turuncu kum boncuk alıyorum. Bir turuncu, bir sarı, bir turuncu kum boncuğa batıyorum. Evet, turuncu renkteki sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi iğneyi ilerletiyorum. Bir turuncu kum boncuğa batıyorum. Bu sefer yeşil renk kullanıyorum. İğneye 3 tane yeşil kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve yanındakine batıyorum. Bu sefer iğneye 2 tane yeşil kum boncuk alıyorum. Bir yeşil, iki turuncu kum boncuğa batıyorum.
Sıra bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi turuncu sırada olduğu gibi yine iki boncuk kaldı. Birleştirmeyi yapacağım. Misinam bu turuncu boncuktan çıkıyor. İğneye iki tane yeşil kum boncuk alıyorum. Bir yeşil, iki turuncu, bir yeşil kum boncuğa batıyorum. Son olarak bir kum boncuk eksik. Onu da yerine yerleştiriyorum. İğneye bir tane yeşil kum boncuk alıyorum.
Bir yeşil, bir turuncu, bir yeşil kum boncuğa batıyorum. Şimdi iğneyi ilerletiyorum. Son sırayı yapmak için 2 yeşil kum boncuğa daha batıyorum. Bu sırada sarı renk kullanıyorum. İğneye 3 tane sarı kum boncuk alıyorum. Battığım 2 yeşil kum boncuğa tekrar batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. 2 yeşil kum boncuğa daha batıyorum. Yani 4 yeşil kum boncuğa batmış oluyorum. Şimdi iğneye 2 tane sarı kum boncuk alıyorum. Bir sarı, 4 yeşil kum boncuğa batıyorum.
Bakın, misina bu yeşil boncuktan çıkıyor. Birleştirmeyi bu kısımda yapacağım. İğneye 2 tane sarı kum boncuk alıyorum. Gösterdiğim bir sarı, 4 yeşil, bir sarı kum boncuktan geçiyorum. Tamamlamam gereken, yani eksik olan bir sarı kum boncuk kaldı. İğneye bir tane sarı kum boncuk alıyorum. Bir sarı, iki yeşil, bir sarı kum boncuğa batıyorum. Şimdi iğneyi ilerletiyorum. Bir sarı kum boncuğa daha batıyorum. Tepedeki 4 sarı kum boncuğu sabitlemem gerekiyor. 4 sarı kum boncuğun etrafında bir tur dönerek sabitliyorum. Birkaç yere düğüm atıyorum.
Kalan ucu kesip çakmakla yakıyorum.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.